Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi bayan yelek örneği anlatacağım. Örneğimiz için böyle orta kalınlıkta gri, kül rengi gibi, böyle gri ile siyah karışık gibi bir renk. üç numarada şişim var. Şimdi yeleğimizi böyle bakın. Kahve çatlağı, kahve çekirdeği bir örnek. Sıralı bir örnek sevgili izleyicilerim. Bir örneğimiz için dört ilmeğe ihtiyacımız var. Şimdi hemen modelimize geçelim. Ara ara da sizler için örmüş olduğum parçayı göreceksiniz. Alt ucuna ilmeklerimi attıktan sonra lastik yapmıyorum. Sizler sevdiğiniz, dilediğiniz lastiği de yapabilirsiniz. Böyle benim gibi de hemen örneğe de başlayabilirsiniz. Bakın hiç örmedim. Arka yüzden bir düz, üç tane de ilmeğimi ters olarak başlıyorum. Bir düz, üç ters. Kaç ilmeğimiz olursa olsun hep bu şekilde. Bir düz, üç ters olarak arka yüzden modele başlıyorum. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Yine kenar ilmeğimden sonra bir tane araşı örüyorum. Bakın burada bir, iki, üç tane düzüm var. Onları da düz örüyorum. iki, üç. Tekrar bir araşa, üç düz. iki, üç. Yine bir araşa örüyorum. Tekrar üç düz. iki, üç. Bir araşa ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Yani üç tane örnek anlatacağım size bugün. Şimdi arka yüzde görüldüğü gibi örüyorum. Bakın. Bir düz, üç tane de ilmeğimi ters örüyorum. Zaten örgü çoğaldığında belli eder kendini. üç ters, bir düz. üç ters, bir düz. Sıramı bu şekilde tamamlıyorum. dört ilmek, dört sıradan oluşan bir örgü bu, arkalı önlü. Şimdi örgümün ön yüzü, kenar ilmeğinden sonra bir tane ters örüyorum. Bakın burada üç tane düz olan ilmeğimin bir, iki, üçüncüsünü en başa geçirip bırakıyorum. Sonra bir ilmek örüyorum, bir doluyorum. Diğer ilmeğimi de düz örüyorum. Şimdi arada bir tane araşı ördüm. Yine aynı şekilde bakın. üç tane olan ilmeğimin üçüncüsünü alıp en başa geçirdim ve bıraktım. Sonra bir düz, bir doladım. Tekrar bir düz ördüm.
Üçüncü örneği anlatıyorum. Aynı şekilde en başa geçirip bıraktım. Yine bir ördüm, bir doladım, bir ördüm. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Bir örneğimi şu an kurdum. Bakın sevgili izleyicilerim. Şimdi ikinci örneğe geçerken aynı birinci sırada olduğu gibi bakın görüldüğü gibi örüyorum. Bir düz, üç tane de ilmeğimi ters örüyorum. Bir düz, üç ters. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili izleyicilerim. Şimdi ön yüzde kenar ilmeğimden sonra bir ters örüyorum. Yani üç düz, bir haroşa, üç düz. Yine görüldüğü gibi örüyorum. iki, üç. Bir haroşa ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi arka yüzde de bakın belli olmaya başladı. Bir düz, üç ters olarak devam ediyorum. O arada siz örneğimi yakından izleyin. Bir sıra daha anlatalım ve videomuzu yavaş yavaş tamamlarız sevgili izleyicilerim. üç ters, bir düz, üç ters, bir düz olarak sıramı tamamladım. Ve şimdi modeli izlediniz. Hemen yine sizler için ördüğüm parçaya geçiyorum. Bak ondan sonra şöyle kenar ilmeğinden sonra bir haroşa örüyorum veya ters. Bakın üç tane olan düzümün sonundakini başa geçirdim, bıraktım. Bir ördüm, bir doladım, bir ördüm. Yine bir ters örüyorum. Bakın. En başa bir düz, bir doladım, bir düz örüyorum. Tekrar bir ters ördüm. En başa geçiriyorum. Bir ördüm, bir doladım, bir düz ördüm. Bakın bir tane kahve çatlağı örneğim oldu sevgili izleyicilerim. Bu bitmiş yani. Şimdi ne yapıyoruz? Arka yüzde bu sırayı da anlatıp bitireceğim. Bir düz, üç ters. Bir düz, üç ters.
dört ilmek ve dört sıradan oluşan bir yelek örneği. Şimdi ön yüzde de aynı görüldüğü gibi öreceksiniz. Bir ters, üç düz, bir ters, üç düz. Sonra arka yüze geldiğinizde yine aynı şekilde bir düz, üç ters. Sonra ön yüzde aynı benim yaptığım gibi bu işlemi yapacaksınız. Çok zevkli bir örgü. Umarım sizler de beğenip yapıyorsunuz. Zaten ara ara bu örnekten de paylaşıyorum videolarımda. Yelek olarak da, örnek olarak da. Bakın bu kahve tonlarında böyle nohut rengi bir ip. Bu da kül rengi gibi gri tonlarında. Ve şöyle örneğimiz arka yüzü bakın şu şekilde bir düz üç ters, ön yüzü de bu şekilde. Umarım örneğim anlaşıldı. Bugünlük bu kadar sevgili izleyicilerim. Şöyle e, tamamlayalım. Hem e, parçamızı izleyelim hem de sizlere bugün veda edelim. Şöyle örneğimizle. Beni e, yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.